Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Acemi Anneler dizisi kadınlara yönelik yeni bir dizi olmakta ve son dönemde hassaslaşan kadın ve anne konusunun işleneceği bir dizi olarak izleyici karşısına çıkmaktadır. Merve Üçer dizide Nil karakterine hayat vermektedir. Merve Üçer 5 Şubat 1992 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ankara Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunudur. 2013 yılında katıldığı Miss Turkey yarışmasıyla adını duyuran Merve Üçer, yarışmanın ardından manken ve model olarak çalışmaya başlamıştır. Merve Üçer 1.76 boyunda, 53 kilo ve Kova burcudur. Kendisinin bilinen bir sevgilisi ya da eşi yoktur. Ama aynı dizide rol aldığı Berk Bakioğlu ile bir ilişkisi olduğu söylenmektedir. Berk Bakioğlu dizide Kemal karakterine hayat vermektedir. 1999 yılında dünyaya gelmiştir. Özellikle Sevdim Seni Bir Kere adlı dizide görev alan Berk Bakioğlu aynı zamanda İngilizce bilmekte, basketbol ve yüzücülük ile ilgilenmektedir. Sevdim Seni Bir Kere adlı dizide Yağız rolünde oynayan Berk Bakioğlu başarılı bir oyuncudur. Ayrıca Merve Üçer ile sevgili olduğu da sıklıkla dile getirilmektedir. Begüm Topçu Turay dizide Sevda karakterine hayat vermiştir. 3 Haziran 1985 yılında Ankara'da hayata gözlerini açtı. İlkokul eğitimini Mimar Kemal İlkokulu'nda, lise eğitimini ise Seyran Bağları Süper Lisesi'nde tamamlamıştır. Lise eğitiminden sonra Hacettepe Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü kazanmış ve mezun olmuştur. Liseden bu yana çeşitli tiyatro oyunlarında, programlarda ve dizilerde görev almış ve almaya halen devam etmekte olan Begüm Topçu, 7 Haziran 2014'te iş arkadaşı olan Cantuğ Turay ile hayatını birleştirmiştir. Turay çifti ilk bebekleri olan Meral Masal'ı 27 Kasım 2017 Pazartesi günü kucaklarına almıştır. Mustafa Önder Atakanlı dizide Orhan karakterini canlandırmıştır. Önder Atakanlı 25 Ekim 1984 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ankara Üniversitesi Opera ve Koro Bölümü mezunudur. Sinan Pekinton, Ejder Akışık ve Bozkurt Kuruç gibi çok usta isimlerden oyunculuk eğitimi almıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2008 yılında yayınlanan Unutma Beni dizisinde Fuat karakterini canlandırarak gerçekleştirmiştir. Mustafa Önder Atakanlı'nın eşinin tam ismi bilinmese bile kendisinin evli olduğu bilinmektedir.
Melis Yıldıran dizide Beyza karakterine hayat vermiştir. Ayrıca tiyatro, dizi ve film oyuncusudur. 1998 Ankara doğumludur. 1 metre 76 santim ve 52 kilogram olan Melis Yıldıran, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Melis Yıldıran tiyatro çalışmaları yanı sıra ilk kez 2018 yılında Siyah Beyaz Aşk dizisinde rol almıştır. Kendisi şu an nişanlıdır ama nişanlısı ile ilgili bir bilgi bulunmamaktadır. Tolga Akman ise dizide Murat karakterini canlandırmıştır. 26 Nisan 1986 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İlgisi üzerine Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümünde oyunculuk alanında eğitim almış ve sonrasında kariyerine bu alanda devam etmiştir. 1999 yılında tiyatro ile oyunculuğa ilk adımını atmış ve 11 yıl boyunca çeşitli topluluklarda sahne almıştır. Hayat isimli sinema filmiyle sinema dünyasına ilk adımını atan Akman, Muhteşem Yüzyıl, 40, Sınıf, Menekşe ile Halil, Küçük Sırlar, Melekler Korusun, Her Sevda Bir Veda, Beni Affet, Aşkın Bedeli, Azazil, Göç Zamanı, Yola Geldik gibi yapımlarda da yer almıştır. Sevgilisi veya eşi tam olarak bilinememektedir. Yağmur Öztürk ise dizide Ceren karakterine hayat vermiştir. Kendisi model, dizi ve film oyuncusudur. 1999 Ankara doğumludur. 1.74 boyunda, 57 kilogram ağırlığındadır. Başkent İletişim Fakültesi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Daha önce modellik yapan Yağmur Öztürk, oyunculuk eğitimleri alarak 2014 yılından itibaren dizi, filmlerde rol almaya başlamıştır. 2014'te Beni Affet'ten sonra 2019 yılında Sevdim Seni Bir Kere dizisinde rol alarak Leyla karakterine hayat vermiştir. Bir dönem sunuculuk da yapmıştır. Bilinen ve izleyicileriyle paylaştığı bir sevgilisi yoktur. Cantuğ Turay ise dizide Tarık karakterini canlandırmıştır. Kendisi oyuncu, yönetmen, oyun yazarı, yapımcı ve seslendirme sanatçısıdır. 14 Mayıs 1984 Ankara doğumlu olan Cantuğ Turay, Hacettepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Mezun olduğu yıl TRT'de çalışmaya başlamış ve birçok programın sunuculuğunu üstlenmiştir. Tiyatro Kafe bünyesinde birçok oyunda oyuncu ve yönetmen olarak görev almıştır. TRT'de 50'den fazla filmde seslendirme yapmıştır.
Tiyatro çalışmalarının yanı sıra birçok televizyon dizisinde de yer alan Cantuğ Turay, 7 sezon oynadığı Deniz Yıldızı dizisinde canlandırdığı Melih karakteriyle tanınmıştır. Yeni projelerde yer almayı hala sürdürmektedir. Kendisi gibi oyuncu Begüm Topçu'nun eşidir. Cansın Yılmaz dizide Hayat karakterini canlandırmıştır. 1997 doğumlu güzel oyuncu Cansın Yılmaz İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Gazi Üniversitesi Sanat Bölümünden mezun olmuştur. Beni Affet dizisinde canlandırdığı güzel karakteriyle bilinen oyuncu fanatik bir Fenerbahçe taraftarıdır. Dizi oyunculuk kariyerinin henüz başında olmasına rağmen bugüne kadar birçok tiyatro oyununda sahne almıştır. Cansın Yılmaz aslen Rizelidir. Sevgilisi vardır ve adı Erkan Yaşar'dır. Ege Semih Erken dizide Cenk karakterine hayat vermektedir. Model, dizi ve film oyuncusudur. 1994'te İstanbul doğumludur. 2017'de katıldığı Best Model Türkiye yarışmasında ikinci olmuştur. Aktif olarak modellik yapan Ege Semih Erken ilk olarak 2019 yılında rol aldığı Yasak Elma dizisindeki Emre rolünü canlandırmıştır. 2020'de kadrosuna dahil olduğu Acemi Anneler dizisinde ise bildiğimiz üzere Cenk karakterine hayat vermektedir. Kendisinin bilinen bir sevgilisi yoktur. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.